Mutlu erkek midir?
E, her şey erkeğiz.
Kılıbık erkekler daha mı mutludur?
E, zaten mesela olduğu zaman mesela erkek ve erkek. Her yerde erkek dedim.
Zaten kılıbık diye bir şey yoktur. Geçim ehli vardır.
Erkek yok.
Geçim ehli, anlayışlı.
Yok.
Geçim ehli yani geçimli insan demektir. Kılıbık demek değildir yani bu.
Erkek nedir?
Geçimli erkek demektir. Kılıbıklığı nereden takıyorlar bunu?
İnsan insandır. Değil mi? İnsan insandır.
Kılıbık da insandır, maço da insandır diyorsunuz.
E tabi tabi.
Siz hangisisiniz?
Tabi insandır. E tabi he?
Siz hangisisiniz? Maço mu, kılıbık mı?
Ben mi? Tayyip Erdoğan.
Diyoruz ki kadınlar için maço erkek mi daha makbuldür, kılıbık erkek mi?
Kılıbık erkek. <laughs> E, kılıbık erkek hanımı da mutlu olur, kendi de mutlu olur onun.
Neden? Yani neden mutlu olan? Sürekli söz dinlediği için mi?
Söz dinlediği için değil, danıştığı için işleri daha kolay olur, daha basit olur da onun için.
Kadına danış, kadının fikrini al, mutlu oluyorsunuz.
Yolda kalmaz. Annemize nasıl danışıyoruz? Erkekler eşlerine de öyle danışmak zorundalar. Danışırlarsa daha mutlu olurlar, daha da başarılı olurlar.
Eşiniz kılıbık mıdır, maço mudur?
Ortası.
Ortası derken siz
Yani ne kılıbık ne de yani light. Ortasında.
iyi bir şey mi bu yoksa biraz maço, biraz ya da kılıbık olmasını mı tercih ederdiniz?
Yo, iyi böyle. Devam etsin böyle.
Her şey kontrolünüzde.
<laughs>
Maço değilim. Kılıbık da değilim.
Nesiniz?
Normal.
Ne demek normal?
Hani karşıda gelmez. Kılıbık da gel olmam. Denileni yaparım. İşime gelmeyeni yaparım. İşime geleni yapmam.
Kılıbık mısınız, maço musunuz?
Maçayı.
İspatlayın.
Nasıl ispatlayayım? Bak aldım kahveye gidiyorum.
<laughs> Kahve alan maço erkek mi oluyor?
Yo tabii. Tabii. Tabii.
Bir maço erkek bakışı atar mısınız kameraya şöyle? Ama hiç korkmadım sizden.
Teşekkür ederim.
Maço erkek bakışı.
Evet.
Ürkütücü.
Evet.
Böyle titretici bir bakış.
Evet, evet. Aynen öyle.
Alalım bir daha.
Tamam.